Biliyorsunuz ki ben Undertale nasıl yüklenir videosu çekmiştim. O İngilizce arkadaşlar, pek İngilizce bilmeyenler olabilir. Şimdi ben bunun Türkçesini yükletmeyi göstereceğim arkadaşlar. Yorumdaki Undertale linkine gidiyoruz arkadaşlar. Ben bir gideyim. Ben bir de linkleri yorumlara koyacağım. Arkadaşlar şimdi Undertale linkine giriyorsunuz. İndir APK var burada. Tıklayın arkadaşlar oraya. Tıkladık. Şimdi arkadaşlar şuradan engelle diyelim. Şurada bir tuş var. Bakın şu an şu daireyi oraya tutuyorum şu an. Tamam. O mavi tuşa tıklayın işte. Şimdi bekleyelim. Şimdi yüklensin. Bakın arkadaşlar şimdi burada yine de indire basıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar buradan ayrıntılara basıyorsunuz. Yukarıda gösterecektir. Şimdi arkadaşlar buradan inmesini bekliyorsunuz. Ben videoyu durduracağım. Arkadaşlar şimdi bu yüklendi. Bakın şöyle bir yer var. Buraya tıklayın arkadaşlar. Ama şu 3 noktaya tıklamayın. Buraya tıklayın işte. Neresi olursa olsun. Tıkladık. Arkadaşlar şimdi bakın çıktı. Buradan yükleye basıyoruz. Tamam arkadaşlar. Şimdi bittiye basıyoruz. Şimdi ben bir gamepad linki koyacağım. O linke gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi yani link siz de biraz aşağı inmeniz lazım. Ben tabletten çıkıyorum diye böyle büyük gösteriyor. Biraz aşağı inin. Son sürüm. Tıklayın arkadaşlar buna. Şimdi indire basın. Şimdi birazcık. Arkadaşlar ondan sonra size soracak. Bu dosyayı indirmek istiyor musunuz diye. Siz indire basacaksınız. Ondan sonra yukarıdan ayrıntılara basın. Ama arkadaşlar eğer yetişemediyseniz de bildirimlerden bakın şurada Gamepad 1 7 1 APK, onun üstüne tıklayın arkadaşlar. Ama ayrıntılara bastıysanız şöyle basın üstüne, dosyanın üstüne. Tamam, buradan yükle. Yükleniyor. Bekleyelim.
Tamam. Şimdi arkadaşlar, bu bitti diyoruz arkadaşlar. Çıkıyoruz. Gamepad var. Gamepad'e giriyorsunuz arkadaşlar. Açılsın. Tamam. Arkadaşlar açılsın. Arkadaşlar şimdi açıldı. Şu en üstteki şuraya tıklıyoruz arkadaşlar. Tıklayın. Buradan Gamepad'i açın. Tamam diyelim. Yine tamam. Tamam, şimdi geri gidelim. Burada Step 2'ye gelin. Gamepad'i seçin. Tamam. Şimdi Step 3'e gelin şu. Tıklayın. Burayı açtığınızda arkadaşlar aşağı inin. Şuraya şunu kapatın. DOSBox Turbo Xbox 360. Kapatın arkadaşlar onu. Aşağı inin. İnin. Buton A'yı bakın şurada buton A var. Tıklayın arkadaşlar ona. Buradan 6'yı seçin. Buton B'yi 9 seçin. Buton X'i de 7 seçin. Buton Y'yi Backspace'yi seçin. Backspace. Bakın bu. Tamam. Şimdi aşağı indik arkadaşlar. Şunu açacağız. Gamepad Notification diyor işte. Bunu açın. Tamam. Şimdi arkadaşlar buradan geri geri basın. Şimdi arkadaşlar sizin bildirimlerinize baktığınızda Gamepad'in bildirimi yok. Tamam mı? Şimdi şurada beyazlık var arkadaşlar bir tane. Tıklayın arkadaşlar oraya. Tamam. Şimdi bakın Gamepad'in bildirimi geldi. Şimdi çıkın arkadaşlar oyundan. Undertale TR. Girin. Tamam. Şimdi şu yukarıdan bildirimlere gelin. Bakın şurada Gamepad'in bildirimi var. Üstüne tıklayın arkadaşlar ve Gamepad hazır. Bakın arkadaşlar oyun tamamen Türkçe. Tuşları söylüyorum. Buton A şey.
Şöyle oyuna girelim arkadaşlar. A, OK, Enter gibi bir şey arkadaşlar. A arkadaşlar onaylama. Yani bir yere girme falan. B geri. Mesela savaş tuşuna girdiniz arkadaşlar. Ama siz o karakterle savaşmak istemiyorsunuz. O zaman B'ye basın. X ve Y'yi bilmiyorum. X'in bir anlamı var arkadaşlar ama Y'nin bir anlamı yok. Y'ye basınca kısa süreliğine menüyü açıyor işte. Arkadaşlar tamam. Görüşürüz. Arkadaşlar şimdi mesela Undertale'dan sıkıldınız. Çıktınız arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, klavyeniz biraz değişik olacak. Mesela ben şuraya gireyim. Şunu bakın, klavyeniz böyle oluyor. Yani böyle gamepad oluyor. Çıkın arkadaşlar. Gamepad uygulamasına girin. Yani Undertale'ı açılsın. Bakın şimdi açıldı. Burada step 2. Buna tıklayın arkadaşlar. Buradan kendi şeyinizi seçin. Burada sesli, sizin sesli de olabilir. Sizin klavyenizi seçin işte. Bizimki Gboard. Bakın şimdi klavyeniz bir yere yazmak istediğinizde bak şu beyazlığa tıklayın. Bakın böyle düzeldi. Bay bay.